Uuu, biz geldik.
Hoş geldin anne.
Aa, no, Umur Bey gelmedi mi?
Aa, siz onunla buradan mı buluşacaktınız?
Hı hı.
Neyin var senin? Yüzünden düşen bin parça.
Yok bir şeyim.
Aa, var var, bir şeyim var. Anlat bakalım.
Anne, bugün buraya Tuna geldi.
Canım.
Ne?
Ne? Tuna mı?
Hani şu senin eski, yakışıklı perin mi?
Ay evet. Ay burayı nereden buldun? Nasıl geldi hiç anlayamadım.
Ay ne tesadüf, ben de bugün bunu buldum, eski günlüğün. Evlenip gidince evde unutmuşsun.
Ah.
İçinde bol bol Tuna'dan bahsediyor.
Yok Eda, ben onu bilerek bıraktım evde. Sadık'la her şeye yeni baştan başlamak için. İstemiyorum, alın götürün onu.
Aa, yoksa Tuna'yı görünce aşkım mı depreşti?
Ya aman anne saçmalama Allah aşkına. Ben hala ondan nefret ediyorum. Ya evim, kocam, çocuklar hakkında her şeyi öğrenmiş. Hep etrafında olacağım dedi bana. Of, çok fena sıkılıyorum ya.
Açık mısınız, kapalı mı?
Ay açız açız.
Hop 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 hop. Sakin ol Betüş, niye bu kadar sinirlisin?
Ya bugün Tuna'yı görmek hiç hoşuma gitmedi. Hepsi bu.
Hadi hadi, onun bana geri döneceğini bilsem Sadık'la asla evlenmezdim. Pişmanım desem.
Eda ne diyorsun sen ya? Ben ondan kurtuldum diye yatıp kalkıp dua ediyorum.
E o zaman takma kafana, geldiyse geldi. Endişelenecek bir şey yok bence.
Dedim ya sana, ailem hakkında her şeyi öğrenmiş. Biliyorsun periler dünyasının en belalı adamıdır. Ay benden yüz bulamayınca gidip onlara bir şey yapar diye korkuyorum.
Dudu, Duduş. Aslında bunu daha sakin bir yerde, yalnızken söylemek isterdim ama daha fazla dayanamayacağım.
Aa, neye dayanamayacaksın?
Ben sana aşık oldum Duduş.
Ah ben de, ben de.
Seninle öyle mutluyum ki. Bu büyü hiç bozulmasın istiyorum.
Merak etme, bozulursa daha iyisini yaparım.
Ha?
Yani seni mutlu etmeye devam ederim. Aşkımız hep ilk günkü gibi kalır.
Öyle kalsın.
Annem de yani benim kafeden başka buluşacak yer bulamadı Umur Bey'le. Ay eve gitmek istiyorum, kafeyi kapatıp gidemiyorum. Ne yapacağım ben?
Aa, hiç endişelenme, sen git, ben bakarım bugünlük.
Ya sana emanet edeyim. Zaten bir kere yaptım o hatayı. Uçuşan tabaklarla servis yapmışsın. Ondan sonra günlerce o bir promosyon çalışmasıydı dedim müşterilere. Ha insanları peri olmadığımıza inandığına kadar canım çıktı.
Ama çok eğlenceliydi.
Ay Eda, nasıl gideceğim eve ben ya? Aa!
Anne, ne yapıyorsun sen?
Öpüşüyorlar.
Betüş, ben koskoca özgür bir kadınım. Ne diye filmin en heyecanlı yerinde donduruyorsun?
Kızlarının yanında utanmıyor musun anne? O tilkiyle seni bir daha bu halde görürsem yemin ediyorum babama şikayet ederim.
Aman söyle, ne yapabilirmiş ki? Ateş olsa cürmü kadar yer yakar baban. O bir köşesinde otursun. Ne yapabilir?
Çok ayıp anne. Bak bu seferlik onu eski haline getiriyorum, tamam mı? Şimdi vedalaş. Ondan sonra ikiniz de dosdoğru bize geliyorsunuz. Anlaştık mı?
İyi, iyi, tamam.
Anne çok hoşsunuz.
Ya.
<laughs> Çok iyiydi. Ya iyi ki geldiniz be vallahi.
Ya bir şey soracağım enişte, çocuklar nerede? Erkenden yattılar mı?
Yok yok, odalarındalar. Cem'in biraz keyfi yok. Ceren de şey bilgisayarla oynuyor, internete falan giriyor galiba.
Cem hasta mı yoksa?
Onun gibi bir şey anne. Ee, Cem bir kıza aşık olmuş. Ee, kız da başka bir oğlanı seviyormuş. O yüzden çok üzgün.
Ay Firuze de tutturmuş kaçıralım falan diye çocuğun aklına acayip acayip şeyler sokuyor.
E kızın adı ne?
Ee, şey, Tuğçe.
Ah, aynı okuldan mı?
Evet, hatta aynı sınıftan ve aynı sıradan. Anneciğim, siz niye durup dururken torunlarınızla bu kadar ilgilenmeye başladınız?
İlgilenemez miyim? O da mı suç?
Yok canım, ne münasebet. Ben bir çocuklara bakayım.
Anne, yemin ediyorum bu tam benlik iş.
Hı hı. Şatoya gidince Tuğçe'ye bir aşk sihiri yap da Cem'in gönlü olsun. Anlaştık mı? Hı hı.
Neler oldu acaba, neler?
Ne haber Taci'ciğim?
Sana ne? Laubali peri.
Eda ile Dudu dönmediler mi hala?
Gördüğün gibi yoklar. Yani görmediğin gibi yoklar. Aa.
Betüş bana yüz vermedi. Bu gece burada buluşup durumu değerlendirecektik.
Olmaz. Kızımın mutlu bir evliliği var. Dudu'nun aklına uyup neden bunu bozmaya çalışıyorsun?
Çünkü hala Betüş'ü seviyorum.
Hayır, onlardan uzak dur.
Durmazsam ne olur he? <laughs> Isırır mısın?
Oh, terbiyesiz. On tane kızım olsa birini sana vermem. Çek elini.
Fazla konuşma geveze babalık. Şunların nerede olduğunu bulayım. Sen o zaman gör şenliği.
Eyvahlar olsun, başımıza gelenler. Ne yapsam acaba?
Hmm. <laughs>
Eyvah, buldu onları.
Betüşlerdesiniz demek.
Oh, bir baba olarak elim kolum bağlı. Kızım için hiçbir şey yapamıyorum. Of!
Ee, bir kahve içeriz değil mi?
İçeriz tabii.
Aa, kim geldi ki bu saatte?
Dur hayatım, ben bakarım, senin elin dolu.
Tamam.
Anne ister misin Umur Bey gelmiş olsun?
Ay deme.
E, buyurun, kimi aramıştınız?
Merhaba şapşal.
Ah!
Betüş'ü göreceğim.
Ha?
Aa, Tuna!
İyi geceler Eda. İyi geceler Dudu.
Anne, Eda, kim bu adam?
Ee, şey...
O şey o... o...
Karının eski sevgilisiyim.
Ne?
Kim gelmiş tatlım? Aa! Tuna!
Sana senden vazgeçmeyeceğimi söylemiştim.
Ba, ba, bana burada bir, bir, bir neler olduğunu biri anlatabilir mi lütfen? Ha, ben fena alıyorum. Benim kulaklarım oluyor. Çok kötüyüm ben. Ne oluyor? Kabus mu bu ya? Allah Allah. Ben ne yapıyorum? Hayır.
Sadıkçım gel hayatım. Gel hadi sakinleş. Otur şöyle birazcık. Sadıkçım gel.
Ne oldu damat? Nevrin mi döndü?
Anne! Yaptığını beğendin mi? Duygusuz, kaba şey.
Ne oldu ya? Bu adam da kim?
Selam bücürler. Ben Betüş'ün eski sevgilisi Tuna.
Babanızdan da yakışıklı.
Hmm.
Ne diyor bu adam Betüş ha? Söyledikleri doğru mu?
Yıllar önce yaşanıp bitmiş bir şey hayatım. Bugün aniden ortaya çıktı. Kafeyi, evimizi, her yerin adresini biliyor. Bugün gündüz de kafeye geldi ama sana söyleyemedim. Ona beni rahat bırakmasını söyledim ama dinlemedi.
<laughs> Belli ki Betüş'ü hala seviyor enişte.
Betüş?
Ben sadece ama sadece seni seviyorum hayatım.
Salak işte, ne olacak?
Bana bak. Karımı duydun. Şimdi defol git evimden.
Gitmezsem ne yaparsın ha?
Ne mi yaparım? Göstereyim.
Yok olmaz Sadıkçım, hayır.
Lütfen. Hay karışma karıcığım sen.
Ay.
Sen çekil. Heh. Puh! Gitmiyor.
Hmm. Bayağı sıkıymışsın. Ama Betüş'ü almadan hiçbir yere gitmem.
Yeter! Benden ne istiyorsun ha? Ne istiyorsun?
Seni
Seni sevmiyorum.
İnanmıyorum.
İnan canım, seni hayatımın sonuna kadar bir daha görmek istemiyorum.
Seni yıllar sonra buldum. Almadan hiçbir yere gitmem.
Bırak beni! Gelme üstüme yoksa seni peri tozuna çeviririm.
Yapamazsın.
Yaparım. Biliyorsun bu sihri sadece dişi periler yapar ve dişi periler bozar.
Bir yolunu bulur bu sihiri bozdururum. Yarın yine gelirim.
Gelme diyorum. İstemiyorum.
Beni ne kadar istediğini sana göstereceğim.
Beni bunu yapmaya mecbur bıraktın.
Hiç kimse kocamla mutluluğumu bozamaz.
Ne oldu?
Bana bak. Nereye gitti o pis herif? Ha?
Aa, görmediniz mi? Çıktı gitti işte.
Görmedik.
Neyse, bu olanları sonra konuşuruz, tamam mı? Sana da her şeyi sonra anlatacağım hayatım. Sizinle de sonra görüşeceğiz.
Ah ah ulan onu keşke daha fazla benzetseydin. Böyle ağzını burnunu pat tak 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 dağıtsaydım.
Ay, tamam canım tamam. Buna hiç gerek kalmadı. Bir daha bizi hiç rahatsız edemeyecek.
Allah aşkına nereli bu adam ha? Mağara adamı gibi.
Aa, bilmem. Hiç sormadım. Bugün gündüz kafeye uğradığını söylemediğim için bana kızdın mı?
Hayır canım, niye kızayım? Tamam yani insanlar eski sevgilileriyle karşılaşabilir, konuşabilir, hatta dosta kalabilirler. Ama bu adamın evimize girişi hiç uygarca değildi, işte ben buna kızdım.
Oo, canım benim.
Bak, sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Kusura bakma ama sen bu adamın nesini sevdin merak ettim.
İnsan bazen kendisinin olmayanı, peşinden koştuğunu sever. Ya da sevdiğini sanır. Benimki de öyle bir şeydi herhalde. Tıpkı Cem'in Tuğçe'yi sevdiği gibi. Biliyor musun? Ben mutlu aşkı sadece sende buldum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.